Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Atalay'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Sevgisizlik bizi boşluğa düşürebilir. O yüzden sevilmek gereklidir. Psikolojik bir bozukluğa dönüşebilir. Sevgi bizde tatmine sebep olur ve yaratıcılığımızı geliştirebiliriz. Sevgisizlik olduğu zaman başkalarının üzerinde hakimiyet kurduğumuzu hissederiz. Kendimiz hakkında olumlu düşünürüz. Kendimizi sevmek, olaylara meydan okumak, kusurları çok önemsememek ve ayrıca sağlıklı beslenmek gibi maddeler de kendimizi sevebilmek için sebeplerdir. Kendimizi sevmezsek kendi duygularımızı ihmal edebiliriz. Bu da küçük bir not size. Ve sevgiyle daha sağlıklı kararlar veririz. Bu başkalarıyla sağlıklı iletişim kurabilmemiz için de önemlidir. Olayları daha iyi takip ederiz. Kendini sevmek, kendini herkesten daha üstün bir noktaya koymak demek değildir. Bazen yazma yeteneğim, konuşma yeteneğimden ağır basıyor.
Wow.
Benim aklıma tabii öncelikle aile sevgisi, sonra arkadaş sevgisi, sonra ilişkimiz geliyor. İlk üçe sırada, ilişkiyi üçüncü sıraya aldık ama
İlişki sevgisi. Hangisi birinci sırada?
bence aile her zaman birinci planda, ondan sonra da bir ilişki arayışına gireriz diye düşünüyorum. Tabii bu yer yer için bazı insanlar da farklı olabilir. Kimisi arkadaşlarını daha çok önemseyebilir. Yani çok görmedim ama ilişkiyi ön planda tutabilir. Ya da ailesi her zaman önceliklidir.
Şey.
İlgi gösterilme halini bizde güzel bir ruh hali oluşturacak ve kendimizi tanımamıza diyor, sevk edecektir. Yani kendimizi tanımamız, sevgi alışverişinde sevgi dolu büyüdüğümüz zaman kendimizi sevebildiğimiz için kendimizi tanıma eğiliminde bulunuyoruz. Yani sinirlilik hali, evet, dışarıdan hani burada da bir örnek verdik. Dedik ki
Ne gibi yansımalar oldu?
aksi takdirde dedik, sevgi olmaksa sürekli dış çevreden onay bekleyen ve kendimizi istediğimiz gibi tanıtma eğilimine girmiş insan modeline dönüşürüz dedik. Yani kendini tanıtma eylemine girmiş derken sürekli kendini tanıtmaya yönelik agresif tutumlar, yani ben merkezci davranışlarda bulunur.
Evet. Evet.
Ve maalesef ki doğuştan küçük yaşlarda sevgisiz büyüdüğü için böyle bir eğilimde bulunmak zorunda kalıyor. Düşünsenize ne kadar kötü bir şey. Halbuki o sevgi potansiyelini biraz daha doldurabilmiş olsa çok daha sevecen, anlayışlı, tutumlu bir insan olacak.
Harika.
Olaylara meydan okumak, kusurları çok önemsememek gibi şeyler içerir. Yani etkisiz bir şekilde dış çevreye yansıtabilen bir insan modeline dönüşüyoruz.
Ya benim çok hoşuma gitti. Her şey ilk önce kendimizden başlıyor diyorsun.
Yani evet, bu eğer kendimizle alakalı planlar, eylemler yaparken içeriden dışarıya doğru olması gerekir. Yani dışarıdan içeriye dış unsurlara, etkenlere maruz kalırız. Dışarıdan bir takım etkiye girdiğimiz zaman bu sefer içe yansırsa az önceki verdiğimiz örnek gibi karışıklık oluyor. Sinirlilik hali başlıyor mesela. Bu durumdan kaçabilmek için sevgi dolu bir ortamda büyümemiz lazım. Daha sonra kendimizin tanımamız ve içimize dönmemiz lazım.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Sevgi istiyorsak vermeliyiz. Biz seversek seviliriz mi?
Tabii sevgi istiyorsak vermeliyiz. Seversek seviliriz. Bunlar çok doğru sözler.
Tabii önce kendimizi tanımamız, kendimizi sevgiye tatmin olmuş bir hale getirmemiz bir ihtiyaçtır.
Evet.
Sevgi olmazsa olmaz. Sevgisiz büyüyen bir insan kuru bir ağaca benzer bence.
O ağaçlar varken güzel bir örnek oldu bu.
Evet, ağaçlardan örnek verelim dedim. Burada az önce de bir örnek verdik. Sevgisizlik olduğu zaman dedik başkalarının üzerinde hakimiyet kurduğumuzu hissederiz. Yani o hakimiyet bizi olumsuz şeylere sevk edebilir. Yani ağaçtaki o olumsuz hal gibi diyorum ve şöyle eklemiştik. Olabildiğince arkadaşlar yani hani bir şekilde sevginin ucundan tutunmalı. Bir noktada sevgiyi yakalayıp dediğim gibi kendimizi ne kadar iyi tanıyabilirsek dışarıya da kendi duygularımızı o kadar iyi ifade edebilen bir birey olacağız bence. O yüzden sürekli kendimizi tanımaya çalışmalıyız ve bulunduğumuz her ortamda bu öğrendiğimiz şeyleri karşı tarafa en güzel nasıl aktarabilirim bunun peşinde ve gayesinde olmalıyız bence.
Evet.
Sevgi diyorum bizi kötü düşüncelerden uzaklaştıracaktır. Sevgi sürekli var olacaktır diyorum ve hepinizi çok seviyorum.
Güzel. Mesaj verdin direkt.
Evet, slogan gibi oldu biraz.
Slogan gibi oldu bu.
Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.